Şunu anlıyorlar ki Üstad'la bu şekilde görüşen insanlar, Üstad hem e, Nakşi hem Kadiri iki yoldan da icazet almış bir insan.
Evet.
Yani o devreleri geçmiş bir yere gelmiş ki, tabii muvazzaf olması itibarıyla bir yere gelmiş ki, evet siz bu tarikatlarla kendi imanınızı kurtarmış olabilirsiniz.
Evet.
Ama yığınlar var imansız, siz daha çok kendinizi düşünüyorsunuz. Yani bu mümince bir tavır değildir. Üstadımızın o milletimin imanı demesinden o ehli tarikat çok büyük bir şey anlıyor. Yani biz sadece kendimizi kurtarmak için yaşasak bu nefisperestlik de olabilir.
Feyiz alıyor.
Ama üstadın gösterdiği yolda siz yine tarikatın getirdiği güzel ahlakı yaşayabilirsiniz. Ama bir peygamberani yol var ki başkalarının imana ulaşması için bir gayret göstereceksiniz. Bu onlara daha cazip geldi. Mesela o Hasan Feyzi abi gibi insanlar.
Ahmet
Şimdi bu insanlar üstadımızdaki aşkın ruhu gördüler. Yani bu insanlar, bu tarikattan gelen bu insanlar üstadımızda tarikattaki bütün şeyleri yapıp geldiği hakikat noktasını gördüler. Kendi imanını muhafaza ile birlikte başkalarının imanına takviye verme işi peygamberani bir iştir. Üstadın mesleğine geçtiler. Hakikate çıktılar yani.
Hüseyin.
Tarikattan hakikata ulaştılar. Üstadımızın sayesinde.
Hüseyin Kiraz Hoca.
Var. Şöyle diyor Üstad Hazretleri. on iki büyük tarikatın hulasası olan ve en büyük dairesi olan Risale-i Nur dairesi içerisine her ehli tarik kendi tarikatı gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zamanın şartları gösterdi.
Dairesi. Evet.
Sadece cehri ve e, hafi tarikatın değil, on iki büyük tarikatın diyor Üstad. Risale'de Kastamonu yakası mı veya başka bir yerde de olabilir ama Kastamonu'da hatırımda kaldığına göre on iki büyük tarikatın hulasası olan, en büyük dairesi olan Risale-i Nur dairesi içerisine her ehli tarik kendi tarikatı gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zamanın şartları gösterdi.
Evet. Risale-i
Çünkü ehli tarik iyi Risale-i Nur talebesi olabilir. Sebebi de şunu söylüyor Üstad. Onlar kalbi gittikleri için kalpleri çabuk mağlup olmaz diyor. Ama bir nur talebesinin tarikata girmeye ihtiyacı yok. Çünkü sadece yani kalp ile diyor.
Akli
Hani ehli tarik bugün kalp ile gidiyor. Ehli ilim bugün akıl ile gidiyor. Fakat diyor Risale-i Nur hem kalbin ve aklın imtizacı vesaire letaifin imtizacıyla beraber hakikata gidiyor. Yani bütün latifelerle gidiyor. Hatta Üstad Hazretleri mesela çok büyük bir iddia bu. Hatta tenkit edilen bir iddia, tenkit edildi. Diyor ki e, nur talebeleri inşallah imanla kalbe girecekler. Ve ispat ediyor Üstad. Üç tane şey gösteriyor. Bunlardan bir tanesi mesela diyor ki şeytan son anda imanını çalmak için veli bile olsa gelip ona bir takım şeyler söyler diyor. E, fakat sadece kalple giden bir insan eğer akıl yoluyla gelirse mağlup olabilir. Veya akıl yoluyla giden kalp yoluyla gelirse şeytan yine mağlup olabilir. Ama hem akıl hem kalp hem bütün latifeleri tatmin eden bir yol olmuş olursa o zaman diyor mağlup olmaz çünkü şeytanı tanır. Şeytanı tanınca da imanını teslim etmez. Bu bakımdan on iki büyük tarikatın hulasası ve en büyük dairesi olan Risale-i Nur dairesi içerisine her ehli tarik kendi tarikatı gibi görüp girmek lazım olduğunu. Yani zaman tarikat zamanı değil derken Üstad bunları kastediyor. Ve hem diyor mesela tarik-i cehride yedi, tarik-i hafide sekiz tane yok. Yani var. Ama e, Risale-i Nur yolunda dört tane. Az evvel sizin de dediğiniz gibi aciz, şefkat ve tefekkür. Dört tane. Daha kısa, daha elzem, daha güvenli, daha seri. Mesela eskiden kırk günden kırk, kırk e, dakika, kırk günden kırk seneye kadar diyor. Ama günümüzde kırk dakikada o hakikate çıkılacak bir yol bulunsa ki Risale-i Nur yolu o yol, o yolda karşı lakayt kalmak elbette kâr akıl değil. Tek bir ders, kırk dakika ders dinliyor, adam anladım diyor. Ben belki kırk senede alamadığımı bu kırk dakikada aldım diyor. Ve bu yol benim yolum.
Üç dakikalık Risale-i Nur'larda yazılmamış yirmi sekizinci lem'anın on birinci nüktesi. Bir düstur var. Belki hatırlayacak bazılarınız. Risale-i Nur talebeleri Risale-i Nur'un dairesi haricinde nur aramamalı ve aramaz. Eğer ararsa Risale-i Nur'un penceresinden ışık veren manevi güneşe bedel bir lambayı bulur.
Süper.
Belki güneşi kaybeder.
Ya.
Hem Risale-i Nur'un dairesindeki halis pek kuvvetli ve her ferdine çok ruhları kazandıran ve sahabenin sırrı veraset-i nübüvvetle meşrebi uhuvvet keranesini gösteren meşrebi hillet ve mesleki uhuvvet ise hariç dairelerde o pedere ve mürşide üç cihetle zarar vermek cihetiyle bir pederi aramaya ihtiyaç bırakmaz. Bir tek peder yerine pek çok ağabeyi buldurur.
Elbette büyük kardeşlerin müteaddit şefkatleri bir pederin şefkatini hiçe indirir. Daireye girmeden evvel, burası enteresan, daireye girmeden evvel bulduğu şeyhi, her fert o şeyhini, mürşidini dairede dahi muhafaza edebilir. Fakat şeyhi olmayan, daireye girdikten sonra ancak daire içinde mürşit arayabilir. Çok müthiş bir ölçü. Hem Risale-i Nur'un velayeti kübra olan sırrı veraseti nübüvvet feyzini veren dersi hakaik dairesindeki ilmi hakikat dahi daire haricindeki tarikatlara ihtiyaç bırakmaz. Meğer tarikatı yanlış anlayıp güzel rüyalar, hayaller, nur ve zevklere müptela ve ahiret faziletinden ayrı olan dünyevi ve hevesi zevkleri arzulayan ve merciyet makamını isteyen nefisperestler ola. Bu dünya darul hizmettir. Külfet ve meşakkat ile ücret ölçülür. Darül mükafat değil. Onun içindir ki ehli hakikat keşif ve kerametlerdeki ezvak ve envara ehemmiyet vermiyorlar. Belki bazen kaçıyorlar, setrini istiyorlar. Hem Risale-i Nur'un dairesi çok geniştir. Şakirtleri pek çoktur. Harice kaçanları aramaz, ehemmiyet vermez. Belki daha içine almaz. Her insanda bir kalp var. Bir kalp ise hem dairede hem hariçte olamaz. Hem hariçteki irşada hevesli zatlar Risale-i Nur'un şakirtleriyle meşgul olmamalı. Sorularla Risale diye bir yerde yirmi sekizinci lem'anın on birinci nüktesi.
Mesnevi'nin girişinde neyin hikayesini bahsetti. Onun e, devamında da şu e, izah var. Neyin malum ana kaynağı şeker kamışı.
Evet.
Yani sazlık. O sazlıktan kesilip de ney haline gelince o ayrılıktan dolayı inlemeye başlıyor. Yani özünden, kaynağından koparıldı diye, dostlarından ayrı kaldı diye, sazlıktan ayrı düştü diye vatanına özlemle inim inim inliyor e, diye o e, metafor anlatılıyor. Mevlana'nın neyi? Yunus'un dolabı dediği de bu döner dolaplar, çıkrıklar olur ya, değirmenlerin başında, kuyuların başında.
Evet.
Onun da hikayesini Yunus Emre anlatıyor bir e, şiirinde. Şöyle orası: benim adım dertli dolap, suyum akar yalap yalap, böyle emreylemiş çalap Allah. Derdim vardır inilerim, ben bir dağın ağacıyım, ne tatlıyım ne acıyım, ben Mevla'ya duacıyım. Derdim var inilerim diye devam ediyor. Ben Mevla'ya aşık oldum.
Anın için inilerim diye devam ediyor. Bunun da hikayesi şöyle. Yani şair varmış, sen o değirmenin şeyi böyle suyu atarken, dönerken ne yapar? Bir inleme sesi çıkarır yani. Bir ses çıkar ortaya. Sen diyor niye inleyip duruyorsun diyorlar o şeye. Sormayın diyor. Ben bir dağın başında bir güzel ağaçtım. Biraz gurura kapıldım. Böyle kuşlar bana konardı, öterdi. O ağaçların içerisinde en çalımlı bendim. Kendi kendime gururlanırdım. Bir gün eli baltalı bir adam geldi. Baktı gözüne beni kestirdi. Beni e, yardı. Ondan sonra götürdü. Marangozlar bana şekil verdiler. Sonra beni kestiler. Güneşte kuruttular. Sonra del dele dele benim üzerimde işkence yapa yapa beni bu hale getirdiler. Ben de diyor şimdi bu suları böyle e, yukarıya atıp da e, çarparken bunun için iniler dururum diyor. Yani özümden koparıldım, efendim ayrı düştüm, vatanımdan cüda kaldım. Yani bir insanın hikayesini anlatıyor. Bu bizim şu anda bu süreçte hizmetin yaşadığı hikaye de biraz buna benziyor. Yani eli baltalı bir zalim geldi. Baktı cemiyetler, cemaatler içerisinde yerli ve milli bir davayla ortaya çıktığı için bu zalim baktı en çalımlı, biraz da yurt dışıyla irtibatlı olabilecek, yani bunların yurt dışı bağlantıları var denince en iyi yapışacak cemaat, en alımlı, en çalımlı fidanlık olarak bizi gördü ve kesti, biçti, doğradı, bizi yurt dışına postaladı. Biz de şimdi inim inim inliyoruz. Bir gün inşallah vatanımıza döneceğiz. Döner dolabın hikayesine benzetilebilir. Buradaki e, bu dolapname diye Sufi edebiyatında çok meşhur bir şey var. Yani birçok şair bu döner dolabın e, hikayesini yazmış. Yani edebiyatta bununla alakalı çok şiirler var. Yani burada maksat ne? İnsan dünyadan ayrı kalıp çok çile çekti. Dünya bir imtihan dünyasıdır, çile diyarıdır. Ama er geç bu çile bitecek ve insan Rabbine kavuşacaktır. Yeniden asıl vatanına dönecektir. Dolayısıyla dünyada rahat yok. Dünya sıkıntı dünyası, imtihan dünyası. Bize bu dünyada inilemek var. Ondan dolayı bu şeyin devam ettiğine, yani Hoca Efendi'nin ifade ettiği bu döner dolabın şeyi de bu.
Eşeddün nâsı belan el enbiya sümmel evliya felemsel elemsel. Belaların en şiddetlisi biz peygamberlere, sonra velilere, sonra benzerlere, en son avama geliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın adeti böyle tecelli ediyorsa, bütün peygamberlere bakıyoruz hep çekmiş. Hatta bir kısmı koç gibi kesilmiş, bir kısmı ağaç kovuğunda kesilmiş, bir kısmı işkencelerle öldürülmüş. Velilere bakıyoruz hep böyle çekmiş. Yani elli yaşına girmeden öbür taraf hapishanelerde öbür tarafa geçen veliler var. E, asr imamları var mesela. E, bu dönemde de öyle. Yani üstada bakıyoruz çekmiş. Yani yirmi sekiz sene eza ve cefa çekmiş. on dokuz defa zehirlenmiş. Hapishaneden hapishaneye sürüklenmiş. Sürgünden sürgüne sürüklenmiş. Sonra döndüm diyor. Niye ben bunu böyle çekiyorum? Yani ben gerçekten dini siyaset alet ettim mi? Etmedim. Peki bunu onlar bilmiyorlar mı? Onlar da biliyorlar. Peki neden bu zulmü bana yapıyorlar? Sonra diyor anladım ki yani kader ilahi beni aslında tokatlıyor şefkat tokatlarıyla. Sakın ha diyor. Sen dini siyasete alet etme. İttiham altında yani manevi terakkiyatını sen terakkiyatını maddi manevi olarak yani bir şeye sayamazsın. Bu bakımdan e, adet ilahi böyle tecelli etmiş. Biz de bu adete boyun eğiyoruz inşallah. Rabbim sabrımızı artırsın. Bir Tahiri Barçın abi vardı. Üstadın doktoru. Zeytinburnu'nda muayenehanesi vardı. Çocuk doktoruydu. Fatih'te de Fatih'te de Barçın apartmanı vardı. Cadde üzerinde, Fevzi Paşa'da. Biz giderdik ziyaretine. Üstadın doktorluğunu yaptığı için giderdik. Ee, ve hasta almazdı biz gidince. Ben çocuklarımı da ona götürmeye çalışırdım. Birkaç defa götürebildim gerçi. Ee, böyle çok ufak boylu bir abimizdi. Üstadın doktorluğunu yapmış. Üstadı diyor zehirlemişler. Ondan dinlediğim bir hatırayı isterseniz vaktiniz varsa çok kısa bir hatıra. Onu anlatayım hocam dedi. Bana onu anlatmıştı. Hocam dedi, üstadı zehirlemişler. Üstad hastanede. Beni çağırdılar diyor. Koştum. Gittim. Baktım diyor sol memenin altında böyle bir yumruk gibi yemyeşil zehir. Cenab-ı Hak orada toplamış. Hatta bir de misal vermişti. Erikler vardır hocam diyor. Eriklerin zehirlerini Cenab-ı Hak eriğin altında sanki böyle sakız gibi toplar. O eriğin acılığı zehridir diyor. Aynı onun gibi üstadın vücudunda Cenab-ı Hak diyor enjekte edilen zehirleri sol memenin altında kalbin üzerinde toplayıvermiş. Ben de diyor bunu enjekte iğnesiyle aldım. Baktım yemyeşil diyor. Sonra diyor kapıyı açtım bağırdım. Üstadı zehirlediniz zalimler dedim diyor. O esnada karşıdan bir doktor diyor çıktı başka bir odadan diyor. Ne zehri ya falan dedi diyor. Ben onun üzerine koştum diyor. Dur bakalım azıcığını sana enjekte edeyim dedim. Adam diyor öyle bir kaçtı ki doktor kapıyı da kapattı.
Yani o zaman o da öyle demişti bana. on dokuz defa zehirlendi üstad demişti. Olabilir abi, yani bu yirmi bir de olur, on sekiz de olabilir. Ama e, sürekli imha edilmesi için zehirlenmiş. Ama Cenab-ı Hak öldürmeyince öldürmüyor. Muhafaza edince zehirle bile muhafaza ediyor. Nasıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kadın bir keçiyi kesiyor, kızartıyor, öldürmek istiyor. Hatta sahabe efendilerimizden ismini unuttum, atlayan arkadaşlarımız vardı. Bir lokma alıyor, o vefat ediyor. Aslında Efendimiz de almış. Fakat Cenab-ı Hak muhafaza etmiş e, Efendimiz'i. Sonra zehirlendiğini e, keçi kendisi Efendimiz'e der rivayetlerde. O da çağırır kadını, neden yaptın der. Neden yaptın? Yahu der, sen eğer peygambersen bunun zehirli olduğunu bilebilirsin. Peygamber değilsen bu milleti senin tasallutundan kurtarmak istedim der. Rivayetlerde Efendimiz o kadını zehirlenip vefat eden sahabe Efendimizin e, varislerine teslim eder rivayette. Yani zehir bile olsa Cenab-ı Hak ne yapıyor? Öldürmeyecekse muhafaza ediyor, zarar verdirmiyor. Yani üstadımızı olağanüstü bir korumayla korumuş ama eziyetler, zahmetler, sıkıntılar içerisinde de bırakmış. Çünkü bunların her birinin karşılığı var. Mesela daha iyi anlamamız için Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'da başı vücudundan ayrıldı. Bu eziyetin karşılığında kendisine öyle bir makam verildi ki diyor Üstad Hazretleri mektubatta, okuyan arkadaşlarımız hemen hatırlayacaklar. Sonra diyor bu makam Hazreti Hüseyin Efendimiz'e gösterilse diyor, işte bu makamı siz Kerbela'daki bu eziyetten kazandınız. Kerbela'daki eziyeti kaldıralım ama bu makamda gidecek denilse diyor, Hazreti Hüseyin Efendimiz diyecek ki ben o Kerbela'daki eziyetin bin katına razıyım. Ne olur bu makamı benden al. Şimdi adet ilahi böyle tecelli ediyorsa Cenab-ı Hak, çünkü dünya bir imtihan, teklif ilahi bir tecrübe, İyilerle kötülerin müsabaka meydanında birbirinden tefriki için Cenab-ı Hak dünyayı imtihana sahne yapmış. E bu imtihanın çetin, çetrefilliğini de, çetrefillerini de e, daha samimi, daha sadık, bu işte daha mesafe almış insanlara gösteriyor.
Buyurun.
Üstad Hazretleri on
Buyurun Cemil.
Ee,
dokuz defa zehirlendiğini yazıyor risalelerde. Fakat son şahitlerde Erzincanlı Refet Kavukçu abi var. Bu hattattır, aynı zamanda ressamdır. Bediüzzaman Albümü diye bir eser hazırlamıştı.
Evet.
Bu abi hatıralarında e, yirmi bir kere diye söylediğini söylüyor. Bir gün Erzincan'a bir yolumuz düştü. E, o kendi bizzat Erzincan'da daimi açık olan fotoğraflarla, şey, resimlerle üstadın hayatını anlattığı sergiyi gezdirdi. Gezdirirken Allah tevfik ettirdi.
O hatırayı da anlattı. Ben de dedim <clears throat> Refet abi bu hatıralarda okumuştum bu mevzuyu. Bizzat dinlemekte çok güzel oldu dedim. Tekrar tekrar sordum. Teyit ettirdim. Bana dedi bizzat kardeşim beni yirmi bir kez zehirlediler diye ifade etti Üstad dedi. O zaman şöyle oluyor. <clears throat> Üstad o zehirlenmeyi on dokuz yazdığı zaman herhalde vefatından belki üç beş yıl önceydi. Mütevaki zehirlenmelerle birlikte en son bugüne kadar benim duyduğum yirmi bir şeklinde. <clears throat> Bir başka husus, üstadımıza hani bunun dışında bir şey yaptılar mı? Malumunuz Afyon hapishanesinde e, koğuşun camını kırarak soğuktan dondurmak istiyorlar gibi.
Yaptığı gibi.
Açıktan değil, güya kaza süsü vermek. E, bütün zalimlerin işidir. Türkiye'de de en az yüz yıldır, yüz elli yıldır olur böyle suikastlar. Ona bir kaza süsü verirler. Birinci Süfyan da öyle yapardı. Kaza süsü verirdi. Çok hatıralarında geçer muhaliflerin. Mesela Gümüşhane mebusu Zeki Kadir Beyoğlu der. Bakıyorum diyor, arkamdan yavaş yavaş bir araba geliyor. Ben diyor karşıdan karşıya geçerken hızlanıyor araba. Defalarca kaza süsü verilecek suikasttan kurtulduğunu anlatır. Herkesin peşinde biri vardır. Kazım Karabekir Paşa'nın da öyle. Şimdi de yaptıkları gibi aç bırakarak, ilaçsız bırakarak, değişik değişik yollarla ondan sonra e, hastaydı falan diyorlar ama hepsi onların cinayettir biliyorsunuz. Üstada da bir keresinde Afyon hapsinde e, sobanın dumanının gittiği bacayı kapatmışlar. İçeri dumanla doluyor. Ama Cenab-ı Hak üstadı gece uyarıyor, cam açıyor, bir şekilde kurtarıyor. Emirdağ'da <clears throat> on beş gün hiç bir şey vermiyorlar. Giriş çıkış yasak. Kendi evinde hapis. Yani kendi evinde <clears throat> Hür Adam filmindeki o duvarın kazmayla yıkılması hadisesi filme konan bir hani hayali bir ayrıntı değil, gerçek bir olay. Onu Çalışkanlar Hanedanı'ndan Mehmet Çalışkan ağabey, Mahmut ağabey, Zeki Çalışkan ağabey, İhsan Çalışkan ağabey, Allah razı olsun, hepsi yeter artık diyorlar. Yan binadan duvarı kazmayla yıkarak üstada su, yiyecek yetiştiriyorlar. Üstad çok kötü durumda. Böyle bir vaka olmuş. Yani çok şey denenmiş ee, ama Cenab-ı Hak muhafaza etmiş. Elhamdülillah.
Büyüğümüzün ağzından dinledik geçenlerde.
Vardı. Ve herkes
Sizden birisini diyor, işte o anlattı Hoca Efendi bizzat kendisi anlatıyor.
buradan giden
yirmi otuz defa, otuz defa büyü yapıyorlar. Şimdi her dönemin, devrin şartlarına göre imha planları
Evet.
otuz defa olur mu?
var. Hoca Efendi'yi öldürmek için mesela böyle bir şey yapılıyor ki bu korkunç bir
Demek
Evet.
şey. Yani ellerine geçseler, demek ki ellerine geçirebilseler, yani her türlü imha planları var. Ama uzaktan artık böyle yapılabiliyorsa bakın bunu da deniyorlar. Tabii bunları biz şu dönemde çok iyi anlayamıyoruz veyahut anlıyoruz da ünsiyet perdesi altında çok iyi böyle kavrayıp yaşayamıyoruz. Ama bizden sonraki nesiller bunu çok iyi değerlendirecek. Hatta yazacaklar. Yani imha için otuz defa plan ki biliyorsunuz sihir yapmak haram. Ondan sonra, ama haktır diyor Efendimiz. Efendimiz'e de yapılıyor. Ve Felak-ı Nas surelerinin geliş nedenleri, sebebi nüzulleri bu. Yani Cebrail Aleyhisselam Efendimiz hasta olunca geliyor ve diyor ki ya Resulallah size büyü yaptılar filan kuyuda. Efendimiz de Hazreti Ali'yi çağırıyor. Git ya Ali diyor şu kuyudan şu aletleri getir. Cebrail Aleyhisselam öğretiyor. Kul euzu bi rabbil felak deyince birinci düğüm minen nasa kadar işte on bir düğüm açılıyor. Ve Efendimiz şifa buluyor. Yani demek ki Cenab-ı Hak koruyunca ne yaparsanız yapın koruyor. İnşallah Rabbim büyüğümüzün ömrünü tezyid eylesin.
Amin, amin. Amin.
Hastalıklarını alıversin. Başımızdan eksik etmesin Cenab-ı Hakk'ın.
Amin.
Yani adetinin nasıl tecelli edeceğini biz bilemeyiz. Ama ancak ibret alırız. İnşallah ders çıkarız bunlardan. Meselemize, davamıza daha çok sarılırız. Öyle diyor. Allah'ım elimizden alma. Sonuna kadar bizleri istihdam et. Bu işi yarıda bıraktırma, tamamlattır diyor. Bizleri de beraber istihdam etsin inşallah. Rabbimizden bütün dileğim.